Sen kendini bana bırakacaksın. Bana bıraktıktan sonra tamamını ben halledeceğim. Sen burada sadece şunu ağzına alıp nefes alacaksın. Var mı amca? Var mı sıkıntı? Senin rahat ol abi.
Kendini bize bırak.
Hiç şey yapma.
Bunu bırakıyorum.
Tamam, bana bırak abi. Sıkıntı yok onda.
Hadi geçmiş olsun dayıcığım. Sağ ol, Allah razı olsun.
Uluslararası Denizcilik Örgütü, Sahil Güvenlik Komutanlığı timini Üstün Cesaret Takdiri'ne değer gördü. İMO çatısı altındaki uluslararası oda ve federasyonların temsilcilerinden oluşan kurul, Üstün Cesaret Ödülü için 23 ülke ve 4 uluslararası kuruluşça sunulan 37 adayı değerlendirdi. Kurulun teklifleri İMO Konseyi ile İMO'nun ana organları tarafından oluşturulan jüri heyetince görüşüldü. Nihai değerlendirme sonucunda Vietnam tarafından gösterilen aday Üstün Cesaret Ödülü'ne layık görülürken, Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı DEGAK 20 timi de bu ödülden sonraki en önemli ödül olan Üstün Cesaret Takdiri'ne değer görüldü. İstanbul Samatya açıklarında 10 Ekim 2020 saat 03.20'de bir balıkçı teknesi alabora olmuş, 4 sahil güvenlik botu ve bir dalış DEGAK özel timi, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir tahlisiye botu ve İl Emniyeti Müdürlüğü Deniz Liman Şube Müdürlüğü ekipleri bölgeye sevk edilerek arama kurtarma faaliyetleri yürütmüştü. Alabora olan teknedeki 13 kişiden 10'u çevredeki balıkçı teknelerince kurtarılmış, 3 kişinin kurtarılması için DEGAK 20 timindekiler hayatlarını tehlikeye atarak sabah saatlerine kadar çalışmalarını sürdürmüş, bir kişi kurtarılmış, hayatını kaybeden iki kazazedenin cansız bedeni denizden çıkarılmıştı.